Osman Sınav bir ihanetin anatomisini sunar. Pars Narkoterör.
Açın kapıyı yoksa bütün İstanbul Emniyetini yıkarım buraya.
Eğer Seyit'i bulursa vuracağım.
Bu halde ya sensin Vahit Seyran ya da o.
Ararız bütün dünyayı. Kuzey Irak'ta tezgahı kurduk. Gel! Fasulyeye gel!
Yani Cesim'i de mi öldüreceksin gözüm?
Uyuşturucuyla silahı takas edip o silahları bu vatanın düşmanlarına teslim etmene izin vereceğimi mi sanıyorsun?
Beni nasıl buldunuz? Kapımın şifresini nereden biliyorsunuz?
Bak kızım burası İstanbul. Taşra değil. Yani sen böyle mızmızlık yapacaksan biz seninle takılamayız.
Şamil Baturay senin neyin olur?
Senin mesain bitti. Ama benimki yeni başlıyor.
Pars Narkoterör. Pazartesi saat 22'de Show TV'de.